Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selef, geçmiş insanlar demektir. Selefi salihin de geçmiş iyi insanlar demektir. Çünkü salihler, salihin, iyiler demek. Selefi salihin, geçmiş iyi nesil anlamında kullanılan bir kavramdır. Selefi salihin kimdir? Yani iyi insanlar kimdir? Bu ümmetin, yani Müslümanların geçmiş büyükleridir. Ancak geçmiş büyüklerimizle bizden önceki kuşakları kastetmiyoruz. Geçmiş büyüklerimizle kastımız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başlayarak günümüze doğru gelirken birinci, ikinci ve üçüncü kuşaktır. Bu üç kuşağa selefi salihin diyoruz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, ümmetin en hayırlısı, insanların en hayırlısı yani, bu zamanda yaşayanlardır diyor. Bu zaman dediği yani kendi zamanı. Kimdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanında yaşayanlar? Ashab-ı kiram. Allah onlardan razı olsun. Müslümanların en iyileri, selefi salihinin de en büyüğü, ümmeti Muhammed'in ilk kuşağı olan ashab-ı kiramdır. Hadis devam ederek buyuruyor ki, sonra da onların peşinden gelenler, sonra da onların peşinden gelenler. Demek ki hadis-i şerif, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü, ashab-ı kiramı, ashab-ı kiramdan sonra gelen nesli ve onlardan sonra gelen nesli, üç nesli övüyor. Hangi anlamda övüyor? Yani o zamanda doğan, büyüyen herkes iyidir şeklinde değil. O zamanda Müslüman olup Müslümanlığı yaşayanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görenler, onu görenler, yani göreni görenler, göreni göreni görenler, bu üç nesil mübarek nesildir.
Onlar bir defa namazı mesela bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördü, öğrendiler. Elbette ki en iyi namazı kıldılar. Onları görenler onlar kadar değilse de bizden çok daha iyi bir iyi namaz kıldılar. İkincileri görenler de elbette birinciler gibi ikinciler gibi değil ama bizden veya bizden sonraki nesillerden ölçülemeyecek kadar güzel şeyler öğrendiler, güzel uygulamalar yaptılar. Biz tarihe de baktığımızda, geçmiş olayları da incelediğimizde onların imanının, onların ibadetlerinin, onların cihadının, onların Kur'an okuyuşunun, onların fedakarlıklarının, infak edişlerinin hiçbir kuşakla övülmeyecek kadar güzel, bereketli olduğunu görüyoruz. Bu nedenle selefi salihin dendiğinde ilk akla gelen ashab-ı kiramdır. Veya onlardan sonraki tabi'in dediğimiz ikinci kuşaktır. Ya da onlardan sonra gelen tebe'ut tabi'in dediğimiz üçüncü kuşaktır. Ashab-ı kiram, tabi'in nesli ve ondan sonra gelen Ebu Hanifelerin nesli, yani o döneme ait İmam-ı Azamlar, İmam Malikler, İmam Şafiiler, İmam Ahmed bin Hanbel'ler ve o dönemin ağır isimleri, büyük isimleri Selefi Salihin diye anılır. Ümmeti Muhammed Selefi Salihini hayırlı anar. Onların gıyabında, arkasında ki tenkit yapmaz. Onları anmanın, onlarla beraber olmanın ruh dünyasında, fikir dünyasında, amel dünyasında onlara benzemenin bereket olacağına, Allah nezdinde daha iyi amellere sebep olacağına inanır. Bu sebeple Selefi Salihin şöyle dedi, Selefi Salihinden filanca böyle yaptı derken biz iyi nesli örneklendirmek istediğimizden bunu konuşuyoruz. Yalnız Selefi Salihin muhakkak demiştir böyle tarzından yarı uydurma bilgileri Selefi Salihine mal edemeyiz. Kaynaklı, belgeli Selefi Salihin dedi dendiğinde teslim oluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.